Herkese merhaba. Bugün sizlerle grafikerler neden Mac kullanıyor? Şimdi öncelikle bu konuyu eee, şöyle başlayacağım. Ben önceki bilgisayarım Windows'tu. Tabi bu dönemim şöyle oluyor. Ben lise ve ondan önce hep Windows kullanıyordum. Mac'e geçeceğim zaman ben genellikle kurcalayan birisi olduğum için ve korkmayan birisi olduğum için genellikle parçalarım cihazları. Ve parçaladığımda hani yani parçalamak, merak etmek, onu tekrar yapabilmek hiç yani korkum olmadı. Onun için ben bir an önce Mac kullanmak istedim ve birçok ajansta ve böyle birçok yüksek yerlerde biliyorsunuz Mac ön planda oluyor. Ve ben Mac'lere zaten hayranım. Tabi Mac'lerin gücüne de sonra hayran oldum. Bu önceki dönem dediğim gibi lisede ben lise mezun, mezunu olarak e, grafik bölümüydüm. Grafik bölümünde e, yani yine Windows kullandım ama yani orada da zaten Mac'ler yoktu. Biz yine hayal kırıklığı. Hani bir üniversiteye bölüme gide ya da e, pardon liseye gittiğinde yine bir iyi bilgisayarlarla karşılaşırsınız. Yalnız bizim hiç öyle bir bilgisayarımız olmadı lise zamanında. Dediğim gibi üniversitede e, öyle bir hayalle başladım yine. Yine aynı bölümü devam ettiriyorum. Fakat yine o hayaller yok. Ama dediğim gibi ben de bir MacBook Air kullanıcısıyım. Windows'tan Mac'e geçerken hiçbir zorluk çekmedim. Dediğim gibi ben biraz şey kurcalayan birisi olduğum için bozmaya da meraklıyım. Ama sonra de tekrar düzeltmeye de meraklıyım. Çünkü ben bozup tekrar yap- yapmayı seviyorum. Çünkü hiçbir zaman onu ellemedikçe o şeyi başaramazsınız. Yani onu öğrenemezsiniz. Onun için birçok programı elleyip bozuyorum ya da yapa- yapamadığım şeyi tekrar günlerce onu araştırıp sorunun çözümü olarak o programı da öğreniyorum. Dediğim gibi Mac ayrı bir dünya, Windows ayrı bir dünya. Ama Windows'ta ayrı bir şeyler yaparsınız bence. Mac'te ayrı bir şey. Bence tasarım olarak yapacaksanız veya montaj Mac kullanın. Çünkü Mac'te hani çökeceği zaman hiç korkmuyorsunuz. Çünkü çökse bile tekrar aynı yerden başlıyor. Öyle bir sistem yapmışlar adamlar. Ha, güzel bir sistem. Çünkü e, biliyorsunuz Windows'larda uyumluluk sorunu var. Sürekli bir e, mavi ekran veya başka bir şey. Dediğim gibi işte projeye oturdunuz, tasarladınız, kafanızda taslağınızı oluşturdunuz. Hadi bilgisayara geçelim. Bilgisayara geçtikten sonra bir bakmışsınız işte artık o kadar uğraşmışsınız, iki üç gün uğraşmışsınız belki montaj için dediğim gibi. Bir bakıyorsunuz mavi ekran. Hadi bakalım, bir de kaydetmemiş mi auto save olarak? Hadi yine gitti iki üç gün. Tekrar baştan başla. Olmaz. Olmaz. Bence hiç olmaz.
Mac'te böyle bir sorun yok dediğim gibi. Mac'ler pili bitse de aynı yerden başlıyor. Çökse de aynı yerden başlıyor. Şöyle çökme ekranı da var Mac'in ama öyle bir hani hata oluştu diye. Ondan sonra tekrar restart atıp, e, size, e, dediğim gibi aynı yerden, e, dosyalarınızı hiçbir kaybı olmadan tekrar açıyor. Yani, e, açmama oranı var mı? Tabii ki de çok değişik hatalar veriyorsa var. Hani çok nadir olur bu. Çok çok nadir yani. Belki yüzde beşlik bir oran Mac'te. Hatta daha bile az. Dediğim gibi Windows'tan Mac'e geçtiğimde ben hiçbir sorun yaşamadım ve S S D'li versiyonu tavsiye ederim genellikle eğer Mac alacaksanız. Dediğim gibi Mac'ler grafik tasarımcıların için bir numara seçenek olması lazım. Fiyatları pahalı biliyorum ama değiyor mu? Gerçekten değiyor. Eğer bir işi başlayacaksanız ve tasarımınıza önem veriyorsanız Mac almanızı tavsiye ederim. Mac'ler güzel. Ha, tabii ki de bunlarda ne kadar montaj, ne kadar şey yaparım derseniz MacBook Air benimkinde yine montaj yaparsınız. Uzun sürer mesela, çok büyük bir montaj yaparsanız uzun sürer. Ha, o kadar Windows'tan, e, bir sorun çıkacağını zannetmiyorum. Hani Windows'ta hani yarım saatlik yapacağı şeyi bu on altı dakikada yapıyor. E, Windows'un iki saatlik yapacağı şeyi bu bir saatte yapıyor. Ha, sen, siz ne kadar üst versiyonu alırsanız bu dakikalar iyice küçülmeye başlıyor ve bu tabii ki de, e, Mac'in yaptığı bir yazılımın şeyi, gücü. E, çünkü Mac'te böyle bir sistem var ve o sistemin açıkları ve algoritması iyi çalıştığından dolayı böyle bir hızlı ve stabilitesi var. E, bu arada stabilite deyince telefonları da aklım geliyor ama onu belki başka bir videoda artık anlatırım. Bu arada sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi, e, Mac'ler güzel cihazlar. Par-, pahalıdır biraz. Biraz pahalıdır. Ama değer mi? Değer. Eğer bir grafikerseniz veya bir şeyler yapmaya başladıysanız ve o işten para kazanıyorsanız yani MacBook, e, Air tavsiye ederim. Çünkü MacBook'lar gerçekten parasını hak eden cihazlar. İlla çok büyükünü almanıza gerek yok. Hani başlangıç olarak diye düşünün. Eğer çok çok iyi paralar kazanıyorsanız tabii ki de en iyisini almanızı tavsiye ederim. Ben ve Photoshop'ları hani dediğim gibi bu programları da çok hızlı açması şaşırtıcı ve S S D versiyonları var biliyorsunuz. Genellikle artık S S D kullanılıyor, e, Apple'da. E, S S D olduğu için belki Photoshop'u bir saniyede hani görebilirsiniz. Hani Windows'ta hiç görmediğiniz kadar şlak diye açılması var. E, Illustrator olsun, Lightroom olsun. Bu tür programları çok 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 rahat açıyor. Dediğim gibi ve şöyle bir kural var. Bir şey insanlara şu zihniyeti koymuşlar. İşte, e, Her program yüklenmez Mac'e. Hayır, Mac'e birçok program yüklenir ve insanları korkutuyorlar. Bununla ilgili bir ayrı video yaparım. Ee, ama hani dediğim gibi her program Mac'e uygun olarak vardır. Ve birçok ayrı derece çok değişik şey özellikleri de vardır. Ee, hani Apple ekosistemindeyseniz gerçekten özellikleri bol. Dediğim gibi eğer Apple bir telefonunuz varsa buradan telefonunuzdan yaptığınız şeyleri direkt buraya geçirebiliyorsunuz. Ya da en sevdiğim özellik, sağ klik kopyala yaptım mesela MacBook'ta. Telefonuna geldiğimde yapıştır seçeneği orada çıkıyor ve MacBook'unuzdan yapıştır oluyor. Yani MacBook'taki şeyi telefona yapıştırmış oluyorum. Ya da telefonumdan onları hani iletişim halindeler sürekli. Mesajlarım da sürekli bildirim olarak geliyor. Aramalarım geliyor. Yani illa telefonum e, cevaplamam gerekmiyor. İlla MacBook'um yanımda olsun. Yanımda telefonum olsun. Telefonuma cevaplamıyorsam direkt MacBook'uma e, geliyor şeyler, aramalar ve mesajlar. Ya buradan da cevap yazabiliyorsunuz bu arada. Hiç şey yapmayın. Dediğim gibi ama grafikerlerin seçimi gerçekten güzel. Ee, benim ben de bir grafiker olarak gerçekten güzel cihazlar. Ee, tavsiye ederim. Ee, dediğim gibi Adobe sürümleri de gerçekten muhteşem çalışıyor. Ee, hiçbir zaman korkmayın. Windows'tan geçeceğim işte cart curt, hiç korkmayın. Tek bir arayüz değişiyor o kadar ama her şey aynı yerli yerinde. Yani Mac almanız grafiker olarak tavsiye ederim. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.